Oy! Ananı avradını! Herkese merhabalar arkadaşlar.
Herkese merhabalar arkadaşlar.
Bugün yine yepyeni bir içerikle karşınızdayız. Fakat bugün video paylaşma gününden hariç bir gün olarak yeni bir içerik paylaşacağız. Çünkü bugün normalde video yükleme günümüz değil. Fakat bugün kanalımızın doğum günü olmasının şerefine bunu kutlamak adına bugün güzel bir içerik oluşturup sizlerle paylaşmaya karar verdik. Evet, bugün yine içeriğimde beni yalnız bırakmayan yeğenimle birlikte güzel bir içeriğe imza atacağımızı düşünüyorum. Fakat bugün biraz gerilimli, biraz heyecanlı, biraz da korkulu.
Ve aksiyonlu.
O yüzden müzikten de anladığınız kadarıyla bugün çok güzel bir içerik olacak. Evet, buranın ambiyansı zaten kapkaranlık bir şekilde. Burada tek başımıza, yapayalnız bir şekilde sadece ama sadece yanımızda sizler varsınız. O yüzden ben sizi daha fazla bekletmeden o heyecanlı, o korkulu oyuna geçmek istiyorum. Ben oyunu oynarken acayip ürperiyorum. Eminim ki sizler de çok fazla ürpereceksiniz. O zaman beklemeden oyuna geçelim.
Olur.
Hadi bakalım. 1, 2, 3.
1, 2,
Evet arkadaşlar, şu anda gördüğünüz kadarıyla oyuna başlıyoruz.
Çok korktum.
Hazır mıyız? Ben pek emin değilim ama neyse başlayalım.
Sanki bir şeyler olacak gibi bu videoda.
Hemen başlamak istiyorum.
Aşırı korkunç ya. Bu ne?
Abi, sessizlik. Sessizlik. Evet, hazır mıyız arkadaşlar? Uyandık.
Tamam.
Birinci gün.
Koşamıyor muyuz?
Şu an korkuyorum.
Kardeş şu an koşamıyor.
Ananı avradını!
Allah!
Ananı avradını!
Aa! Aa!
Abi niye hemen geldi o?
Ses çıkarttın çünkü bir şey devirdin sen.
İkinci gün. Hazır mıyız arkadaşlar?
Kardeş bir shift'e enter'e falan koşmayı da istiyorsan.
Iy ananı avradını! Iy ananı avradını! Iy, ıy, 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 ıy ananı avradını! Iy ananı avradını! Iy ananı avradını! Oğlum ne oluyor lan?
Dur lan <laughs> dur dur.
Arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar moda girdim ki ben gerçekten gidiyordum yani. Öteki tarafa gidiyordum. Allah'ım.
İyi Allah'tan vücuduyla üstümüze düşmedi.
Gerçekten o tepkimi şu anda merak ediyorum.
Bak gene bir şey düşürdün. Gene gelecek. Bak geldi, gördün mü?
Abi giremez diyeceğim. Gelme lan Hayriye kız.
Kız ne oldu Hayriye? Sen ne şaşırdım.
Abi niye biz çıkamıyoruz ya?
Dur hadi ben deneyeyim, sen masayı deviriyorsun çünkü.
Evet arkadaşlar. Şu an 3.
Ben oynayayım mı?
gün.
Masaya dikkatli ol dayı.
Bakalım 3. günde nelerle karşılaşacağız.
Bak masayı devir.
Hep birlikte izliyoruz.
Yandan git, yandan, sağdan. Ha. Hiçbir şey devirmedin. Gitme oralar. Oralar. Ah, tablo gitti. Gene gelecek. Arkanı dön, arkanı.
Oğlum buraya girmiyor mu?
Hayır, arkanda kapı. Allah, arkadan gelecek.
Ananı avradını.
Ben dedim sana tablo hiçbir şey düşürme düşürme.
Dur bir dur.
Adı kadın sesi geliyor.
Dur. Evet arkadaşlar. 4. gün. Bakalım neyle karşılaşacağız. Yani arkadaşlar ilk defa oynadığımız için tabii ki de acemilik olsun, amatörlük olsun.
Sağdan git. Bak kapı orada.
Var yani. Oyunu şu an çözmeye çalışıyorum. Tablo mablo ama
Sağdan. Oralara gitme, hiç oralara gitme. Bak vazo düşürmüşsün.
abi çıktığım gibi alıyor.
Ama sen düşürmedin şu an hiçbir şey. Merak etme. Git şimdi bak. Aşağıda aşağıda geliyor geliyor aşağıda.
Dur oğlum lan.
Çabuk kapat. Gene bir şey düştü. Görürsün gelecek bak şunun arkanda bak kapı geldi. Bak geliyor.
Ananı avradım, tüylerim diken diken.
Evet, 5. gün.
Şu adama bas bak, o eğilme işte, adama bas.
Aa süper. Sen daha önce oynadın mı bunu?
Yo, adamdan fark ettim. Bak arıyor bizi bak, hareket etme hareket etme, gitme orada, kapı arkanda, kapı arkanda.
Dur bir dayıcım.
Döndür arkana. Bir şey devirsen devir devir.
Hayır hayır. Dur, daha yeniyiz daha. Lan dönsene. Bak bu tuzak. Bunu devirmeden canımız hiç yok ya.
İşte tek atıyor. Aha. Bir şey buldu. Şey ele basacaksın.
Hı.
Eğil eğil eğil. Şuraya gir, şuraya gir.
O da görmeyecekti zaten.
<laughs> Yo görmüyordur bence. Eğilmeyi boşuna koymamışlardır herhalde. Geldi bu arada. Ay çok korkunç. Şu an arkamızda. Bak arkamızda.
Oğlum bu elimizdeki ne ya? Bir şeyin parçası bu.
Yatağa yatabiliyor mu bu arada? Git yatağa yat bence. Bir şey yapmaz. Bas yatak tuşu. Altına giriyormuşuz.
Altına giriyor. Süper.
Tamam. O zaman anladık. Geldiği zaman direkt buraya gireceğiz.
Aynen, şu çekmeceleri kontrol etmem lazım ama.
Bak orada bir tane şey var bak, beyaz bir şey. Bak rafta bak. Bak görüyor musun?
Aynen gördüm, süper.
Üzerine git. Aynen.
Kilit. Kilit değil mi?
Diğerini ay.
Hadi. Geliyor.
Bu arada o kırmızı şeyi bıraktın ha. Bak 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 geldi.
Geldi geldi geldi.
Bak bak bak. Bak I see you diyecek. Bak bak sandalye burada kal.
İşte elimize bir şey olsa arkadan çıkıp kafasına kafasına vururdum anasını satayım. O nasıl bir sestir ya? Kapıyı kapat giderken.
Bak bak orada bir şey yanıyor bak.
Beni bir daha rahatsız etme. Kapıyı kapat.
Bak orada bir şey yanıyor bak, görüyor musun bak karşı tarafta.
Evet gördüm.
Oraya gitmemiz demek gerekiyor demek ki.
İlerleyemiyorum ama. Şu an nasıl bileceğiz orada mı değil mi?
Bu arada elindeki anahtar herhalde altta bir tane şifreli kapı vardı. Onu açıyor herhalde.
Şu an nereden bileceğiz yani biz orada mı değil mi?
Eğilerek gideceğiz, yapacak bir şey yok.
Abi şansa.
Eğilerek git, eğil, eğil. Eğilerek gittim mi o ses çıkartmıyoruz.
O senden akıllı, rahat ol sen.
Elimizdeki anahtar mı değil mi anlayamadım.
Anahtara benziyor ama şu yanda oda var mı?
Sağına bak. O aşağı indi %100. Ya da bizi arkalamasın bu. Bak kapan koymuş. Çakala bak.
Oha!
Yanından geç canavarda. Gir buraya. Hemen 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 ayağa kalk. Çabuk dayı.
Şu an dönme. Ananı avradını! Hiç beklemediğin anda geliyor bu ya.
İşte beklemeyeceksin.
Ya nasıl duyuyor bu?
Beklemeyeceksin ama işte ayağa kalktığın zaman demek ki eğilerek gideceksin ha.
Abi oyunu öyle bir yapmışlar ki gerçekten kim yaptı?
Başka yerde uyandı. Eşhedü en la ilahe illallah.
Ne yapıyor lan bu? Ha?
Arabayla ezecek. Arabayla kaç kaç.
Oğlum bu çok kurnaz lan, kaçmıyor.
Artık yokuz.
Game over. Abi şimdi şöyle yapacağız o zaman. Oyunda yeni olduğumuz için ilk Granny içeriğimiz bu şekilde olsun. Biliyorsunuz ki kanalımızın bugün doğum günü. Biz normalde bugün video içeriği yüklemiyoruz. O yüzden kanalımızın doğum gününe özel olarak bu içeriği seçtik. Bu doğrultuda şu anda oyunu ben çözmüş durumdayım. Fakat içeriğini tam anlamıyla çözemedik. Yani anahtarı alıp nereye gideceğiz? Oradan onu aldık, nereye gideceğiz? Bu gibi şeyleri ben çözdükten sonra güzel bir içerik oluşturarak sizlere paylaşacağım. Şu anda sıra yeğenim Barış'a geçiyor ve bakalım o başarabilecek mi? Umarım başarır da oyunu bitirme videosu bu olur. Gerçekten o tırsmalarım falan, ürkmelerim gerçekten numara değil yani. Oyunu oynadığınız zaman ne demek istediğimi gayet iyi anlayacaksınız arkadaşlar.
Ahmet bir de Ahmet'in düşüşü.
Ve gerçekten arkadaki bizim emektar her videoda böyle hileler yapıyor. Hele ki bu içerikte onu yapması gerçekten de ya ben gidiyordum yani. Evet bakalım Barış birinci günde bir haftayı bitirmeden güzelce ilerleyebilecek mi?
Hı.
Evet, diğer odadaki bence git anahtarı al. En azından onu öğrenmiş olduk.
Allah geliyor.
Abi nasıl geldi hemen ya?
O zaman ben anladım. Bak kapıyı açacaksın. Depar atacaksın diğer odaya. Odada eğilip yatağın altına gireceksin.
Yatağın altında mı kalacaksın sürekli?
Hayır o git o.
İlla ki abi hemen geliyor.
Tamam işte. Bekle, oradaki anahtarı alacaksın. O gelecek tamam mı? O geldiği zaman yatağın altına gireceksin. O gidecek. O yandaki senin daha yeni girmeye çalıştığın odaya gireceksin.
Bak şimdi. Vın. Vın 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 vın.
Aç hemen. O yatağın altında da kalabilirdin aslında. Geliyor.
Bak görüyor musun? Bak bak. Şu orada
Abi hemen geliyor. Ses yapmasan, bir şey devirmesen bile geliyor yani buraya. Burada olduğunu biliyor. Anladın mı? Seni o odaya o kapatmış zaten bence.
Aynen.
Yatakta yattığını biliyor. Gelip seni göremeyince aramaya başlıyor. Bence o ses neydi biliyor musun?
Olabilir.
Kapan koydu kapının önüne.
Olabilir bak, kapan sesi geldi gülerek. Ama şimdi kalksam belki gelebilir. Bak.
Geldi.
Kapıyı zorluyor. Demek kalksaydım yakalayacak bak şimdi beni hemen.
Kapının önünde aradan göründü sanki.
Aynen bak bak bak, bak orada bekliyor bak, görüyor musun bak. Ben çıktım gibi direkt depar atacak buraya. Hatta denesek mi acaba?
Dene bence. Hemen anahtarı al. Sağdaki anahtarı al. Sağda.
Bak ya.
Burada da aynı anahtar yok mu?
Allah geliyor. Bu niye dönmüyor?
Çok korkaksın ya.
Korkaklıktan değil şimdi yakalasa.
Anahtar orada değil miydi daha yeni anahtar?
O anahtar değil bu arada. Başka bir şey koymuş oraya gene.
Ama onun bir şeyi vardır yani.
Bak ya. Yatağın arkamdan çıkıyor bir de.
Bence hemen çıkmalısın. Al o beyaz şey değil mi? Git bakayım.
Allah.
Bu ne bu sefer? Başka bir şey verdi bak. Odun parçası bu.
Hayret, nasıl oldu kendine? O koydu kapanı peki seni yakaladığından o nasıl yakalanmadı?
Bilmem. Şu an heyecan dorukta arkadaşlar.
Derin nefes aldı Barış. Başladı koşmaya, başladı koşmaya Barış. Barış, sayın seyirciler görüyorsunuz şu an. Barış gidiyor.
Aç hemen kapıyı, aç hemen.
Barış gidiyor.
Hiç arkana bakma.
Oo, Barış. Barış depar attı sayın seyircilerimiz. Ya dönmüyor, ekrandan göremiyor. Saklandı.
Ananı avradını sikeyim. Oy. Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar çok korktuk.
Gerçekten Ha, anlatamam yani.
Ama benim içime doğmuştu.
Şu anda siz görmeseniz de videoya kısa bir ara verdim. 1-2 dakikalık. Gerçekten ikimiz de su içtik yani o derece.
Bak.
Yani bunun bağırması birdenbire beni de gaza getirdi.
Karide otomatik eğilmeyi buldum. Bak Q'ya basınca otomatik eğilip kalkıyor. İlla buraya getirip basmamıza gerek yok.
Tamam.
O zaman kapı açmayı bulmamız gerekiyor. Kapı açma acaba enter mı? Bak.
Bence ele tıklıyorsun ya. Bak bu ok sağ tarafta kalsın her zaman.
Ama bu şimdi...
Anladın mı?
Ha, anladım. Ben diyorum niye çeviremiyorum oradan. Bence kapının açmasının da bir...
Devam et. Devam et hızlıca.
Kapının açmasının da bir yolu var ama. Enter'a basalım. Yok.
Bence onunla uğraşma şimdi. Onu buluruz daha sonra varsa bile. Geliyor.
Geliyor geliyor geliyor.
Harbiden geliyor. Yatağın altına. Yatağın altına çabuk çabuk çabuk.
Hızlı koşma yok mu bu oyunda ya? Kalbim inecek.
Çabuk çabuk dön lan.
Bismillah, bismillah, bismillah.
Geliyor.
Tipi korkunç değil, birden çıkması korkunç. <laughs> Bizi buradan bakarken bir de buradan geliyormuş. Bak görüyor musun? Deli ha, kafadan kırık.
Yukarıya
Tuzak kurdu bence o.
kodes yapmış adam. Deli değil de ne bu yani?
Sana bir şey söyleyeyim mi? Biz burada beklerken var ya, o yukarı çıktı bence, o deliği açtı adam. Yani düştük ya biz.
Olabilir.
Sesler geliyor çünkü.
O nasıl bir şeydi ya? Oraya bir daha İşte oynadıkça arkadaşlar, oynadıkça nerede ne yapılması gerektiğini öğreniyorsun.
Direkt bir de bekliyor ha.
Mesela biz o tuzağa bir daha düşmeyiz. Bildiğin yukarıya kaçalım derken bildiğin oraya tuzak kurmuş adam.
Bak buradaki...
En aşağıya uçuyorsun yani.
Aman aman. Bak bir de buradaki şeyi görüyor musun? Kaldırmış oradaki malzemeyi. Dur sandalyeyi devir.
Nedense kayıttayken hep telefon geliyor.
Bir şey deliyor.
Bence çık, bekleme.
Matkap sesi duydum, bir şey deliyor bu arada bu.
Niye kapı açılmadı?
Kapıyı kilitlemiş, kapıyı kilitlemiş.
Emin misin? Bir daha dene. Bir daha dene. Geldi. Allah!
Dibimdeymiş. Aa!
Ay!
Aa! Oha, bunu da öğrendik.
Abi ya.
Yatağın altına bizi girdiğimizi görünce o da yatağın altına giriyor.
Görürse girer tabii ki de.
Ben bunun arasında oynayamam. Sen oyna dayım bir.
Adam kapıyı kilitlemiş. Hayır, senin hakkın. Lütfen.
Aa, çok bekle. Bunun altına girebiliyor muyuz bu yatağın?
Abi bunu bir de VR'la oynadığını düşünsene.
Abo kalbim indi. Bak şunu devireceğim.
Geliyor.
Bak geldi, bak bak bak. İnşallah gene görmez.
Büyük ihtimal anlayabilir ama. Elinde bir şey var onun. Geldi sopa.
Görmedi görmedi, bakıyor. Ya bakma aşağı aşağı bakma.
Tam burada olmadığını anladı artık.
Arayacak o. Bilerek öyle yaptım, arasın diye zaten. Tipe bak ya.
Hiçbir yere kaçamazsın. Seni bulacağım lanet olası çocuk.
Bak yan odaya gitti bak. Kapan kuracak kesin.
Oraya
Kapan attı.
devam et. Hemen o karşı odaya git bence.
Öyle yap.
Yukarı çıkma odaya deneyelim, bir gezelim.
Bak ben biliyorum bu vazoyu boşuna koymamışlar demek ki.
Çabuk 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 çabuk.
Kapan.
Hadi be. Abi çok zeki ya.
Zıplama tuşu var mı? Zıplama tuşu var mı?
Çok zeki, bilmiyorum.
5. gün, 6. gün zaten olmuyor. Aa, bunu da burada bitirelim, tamam mı? Kısa olsun.
Evet arkadaşlar, Barış şu anda sonuncu günde ama hiçbir şekilde ileriye yönelik bir kademe atlayamadık.
Oha. Ben zıplama yok.
Atlattırmıyor arkadaş sağ olsun. Hiç ummadığınız anda her yerden çıkıyor. Kapıları kilitliyor. Tuzaklar kuruyor. Yani bu oyunu bitirmek bayağı bir uğraştıracak diyebilirim yani.
Geliyor, sesini duyuyorum. Bu sefer bu çekmeceye bakacağım. Hep oraya gittik. Bu sefer burada bekleyeceğim.
O yüzden ben baktığım kadarıyla biz şu anda birinciyi oynuyoruz.
Bir de
Bir de bunun Two serisi var. Yani iki canavarlı.
bir de zorlanan,
Yani bu birde biz başaramıyoruz. İkiyi düşünemiyorum.
bir de üçüncüsü var.
Hatta üçüncüsü serisi de var.
3 kişi böyle kovalıyor. Ama o zaman bina daha büyüktü, böyle saklanacak daha çok yer.
Yani ama ben bunu bitirirsem onlar bence daha kolay gelir diye düşünüyorum. Çünkü pratik yapmış oluyorsun. Yolu mu kapatmış o?
Bak buraya yolu kapatmış. Hep oraya gidiyorduk ya. Allah'tan gitmeyi denemedim. Şuradaki
Yani oyunun stratejisini çözdüğün zaman her şey sırasıyla gelir.
Aha. Şimdi sen yedin.
<clears throat> Ağaç çekmeceleri.
Yok bir şey, yok bir şey.
Hızlı ol. Öteki çekmeceye bakmadın.
Bakarım geldi.
Geldi, gördü bence.
Görmedi inşallah.
Bence gördü. Bence gördü. O görmez mi ya?
Oğlum.
Sen girmeden önce o oradaydı zaten.
Gördü gördü.
Bence de gördü de numara yapıyor. Bak bak.
Yo, görmemiş.
Bak şimdi dalga geçer şimdi bizimle bir de. Utanmadan. Gitti.
Nereye gitti o? Orada yol yok ki.
Bilmiyorum.
Şurada bir de bug'a giriyor, her yere gidebiliyoruz. <laughs> Çok komik olmaz mıydı?
Devam et. Hiç bekleme bence. Hemen oradan öteki odaya kaç. Kaç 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 kaç. Karşı oda işte bizim oda. Çabuk. Aç. Kapıyı kapatsaydın geri ya.
Yok yok.
O tuzağa düşme bak. Dikkat et bak.
Geliyor.
Geliyor. Geliyor geliyor. Çabuk bunun içine gir. Gir.
Bismillah. Görmemişsindir be abla. O çukurdan da görmez. Yukarı bakmadı çünkü. Kapan kurdu. Kapan kurdu, aşağı inelim diye duydun mu? Merdivenlerde kapan var ha.
Çık hemen gir odaya. Hiç bekleme. Yokken şey, bir dakika arkana bak bakayım.
Nasıl gireceğim ama işte çukur var.
Arkana bak arkana.
Heh.
Kapı var. Buraya ne gerekli? Bas bakayım.
Fiş gerekiyor. Okey, anahtar. O demek ki odan aldığımız tahta anahtarmış ha.
O tahta, elindeki tahtayı buraya koyup geçiyorsun bence. Temin ki o bunu değil, bir önceki. Var diye tahta.
Olabilir ama o tahta nerede şimdi işte.
Aşağı mecbur ineceksin. Barış.
Ama inersem kapan var, zıplama da yok.
Düşürdün. Dön yavaş yavaş.
Bak tam kapının ucunda bence kapan kurdu ha.
Ya fark etmez. Çık bakayım. Buraya kurmaz da. Kar arka. Dur dur bekle. Ne yapıyorsun?
Eğildim eğildim görmesin diye.
Arkandaki odaya girsin oğlum. Niye onun yanına gidiyorsun?
Allah bismillah. Nereden yakalıyorsun abla ya?
Ya
Teşekkürler minik kuşum, ablan star bebeğim.
öteki odaya gidecektin sen. Onun yanından geçtim, sesi duyar tabii ki de.
Neyse bitti zaten.
Yapacak bir şey yok.
Aa bitmemiş. Bir günden mi?
Game over.
Yok. Şey arabayla çarpacak.
Evet araba.
Yok bu sefer araba da değil.
Adam her seferinde farklı bir fantezi mi yapıyor? Ne yapıyor? Harbiden de farklı fantezi yapıyor bu.
Abo gitti. Kelle gitti.
Doğum günü şerefine Granny'yi oynamış olduk sizlerle birlikte. Ben bu oyunun devamını diğer oyunlar gibi getirmeyi düşünüyorum. Gerçekten verdiğimiz tepkilerin hiçbiri de numara değil. Doğum günü. Siz sevgili takipçilerimizin sayesinde buralara geldik. Eminim ki gerçekten de daha güzel yerlere geleceğimize de inanıyorum. O yüzden buradan tüm takipçilerime, bana destek olan, beni seven, gerçekten bir nokta yorum dahi atan, videoma tıklayan tüm kardeşlerime, tüm arkadaşlarıma, herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum, sevgilerimi gönderiyorum.
Çok teşekkür ediyoruz.
Gerçekten bu içeriği yapmam bile sizlerin sayesinde. Sizler varsınız ki bu içerikler gerçekleşiyor. Herkese sonsuz teşekkürlerimi sunuyorum. Ve herkese mutlu günler, huzurlu günler, sağlıklı günler dileyerek herkese bay bay diyoruz. Bay bay.